Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'nin en gözde villasını sizlere tanıtmaya geldim. Henüz biteli daha bir gün bile olmadı. Hızlıca gelip çekimini yapıp sizlere tanıtmak istedim. Arkamda görüyorsunuz gerçekten çok şık, çok güzel bir villa. Henüz tam anlamıyla da bitmedi. Neler yapılacak, neler eksik, daha buralara neler gelecek onların hepsinin detaylarına tek tek ineceğim. Fiyatımız 33 milyon Türk lirası. 580 metrekare arsa üzerine kurulu. Bu arada toplamda burada 6 adet villamız var. 580 metrekare arsa payıyla en büyüğü bu. Yan taraflar 570, ondan sonra 560, küçülerek 430 metrekareye kadar düşüyor arsalar. 6 adet villamız var. Peki o 430 metrekare arsaların fiyatları ne? Yani o villaların. Onların fiyatları da 30 milyon Türk lirası. Burası showroom bir villa. İçerisindeki eşyalar dahil satılık bu fiyata. 33 milyon Türk lirasına. İçindeki eşyaları beğendiğiniz takdirde herhangi bir tanesini de aldığınız zaman eşyalatabiliriz. Eğer eşyalar hoşunuza giderse. Şimdi lafı çok fazla uzattım. Hemen villaya dönelim. Bakın burada çok güzel bir havuz alanımız var. Ekstra olarak solumuzda bir veranda alanı var. Hepsine yavaş yavaş değineceğim. Gel kamera böyle. Bakın Didim Efeler Mahallesi'nde şöyle güzel geniş havuzları çok fazla bulamıyoruz. İsterse arsa 500 metrekare olsun, isterse 400 metrekare olsun. Burada havuz alanı çok güzel bir şekilde bırakılmış. Hemen duvarın içerisinden gizli bir şelalemiz var. Bu da çok güzel gözüküyor. Şu konuda hemen telaşlanmayın. Ya biz arkada otururken o su oraya gelecek ama öyle bir şey yok. Ona da değineceğim. Şimdi havuz sesi bizi çok rahat bırakmayacak. Şöyle bir dönelim. Bakın burada çok güzel bir teras alanı yapılmış. Villanın direkt tam karşısına şapla yükseltilmiş şöyle bir 25 santim kadar buraya harika bir bahçe yapılmış. Veranda alanı yapılmış. Burada güzel rattan takımlarınız, üstümüzde aydınlatmamız, tam ortada aynı zamanda dışarıya kadar çıkan bir palmiye ağacımız var. Bu da çok güzel gözüküyor. 4 adet şezlong bırakılmış. Bunlar da rattan en kalitelisinden kullanılmış. Kamera benimle gel. Bir de bilgilendireyim bakın. 2, 4 tane priz var. Ne kadar ince detaylarla dolu siz anlayın. Bugün ben belki 200-300 tane villayı gezmişimdir. Aşmış da daha fazladır da. Hangisinde şu kadar priz gördüm hatırlamıyorum. Yoktu. Bakın burada çok güzel bir yine bahçe takımı. İçerisine oturup gün içerisinde telefonunuzla şöyle karşıya doğru story çekebileceğiniz harika bir alan. Hemen yan tarafta bir barbekü. Burada güzel bir tezgahımız. Burada hazırlayıp burada da pişirebilirsiniz. Bir de şöyle bir cepheden çeker misin burayı? Kamera sana zahmet. Dışarısı çok rüzgarlı. Bir de havuz sesi var. Yani inşallah ses etkilenmiyordur diye umut ediyorum. Gel böyle. Yavaş yavaş ilerleyelim. Şimdi arsa payı yaklaşık 600 metrekare olduğu için kullanım alanı da çok güzel gözüküyor. Ferah. Daha arka tarafa doğru sürprizlerimiz var. Bu evin temelinde, evin içerisinde cam bir zemin ve zeminin içerisinde de su da var. Bakın su, havuz geçiyor. Çok güzel. Burada güvenlik kameralarınız var. Burada biraz sesimi yükseltiyorum havuz etkilemesin diye. Burada geniş bir rattan takımı, Bodrum güneş kırmalarımız. Yan tarafa da tekrardan bir bahçe takımı. Bakın Yani bu bile hazırlanmış. Yemek götürürken, getirirken her şeyiniz hazır. Bunun ismini biliyordum da ben unuttum. Daha öncesinde turizm geçmişimiz olduğu için bunları da çok kullandık. Neyse, kamera şöyle geç. Bakın bu sudan etkilenmemeniz için müteahhit firma tüm villalara buradan diğer kolona, buradan diğer kolona cam kaplatıyor. Filmli, ledli cam. Bunun da maliyeti zaten yüksek. Yan tarafları açık bırakıyor. Gidip gelebilirsiniz diye. Buradan havuz suyu sizi etkilemesin diye. Çok konuştum, çok bağırdım. İnşallah ses fazla çıkmamıştır. Yavaş yavaş arkayı dolaşalım. Gel. Gel beraber arkayı dolaşalım. Burası A'dan Z'ye en ufak havlunuza kadar dizili bir ev. Showroom dedim başta ama bu şekilde de satılık. Gel kamera. Şimdi bakın. Burada şelale bitmiyor. Bakın burada da çok güzel bir şelalemiz var. Yine arka tarafa doğru akıyor. Hemen yaya giriş kapımız üstünden köprü geçişiyle havuz bu tarafa doğru devam ediyor. Dış tarafta taş duvar işçiliğimiz yapılmış. Bu da bildiğiniz üzere maliyetlidir. Yukarıdan akıyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Gel kamera böyle benimle. Abi şifre. Gel. Kamera. Şimdi bakın burada göstermek istediğim otoparkı gösterir misin bir sana zahmet? Bir otoparkı göster. Gösterdin. Yaya giriş kapısını gösterdin. Havuz bu şekilde gözüküyor. Hemen kapıya bir yakın çekim alsana. Bakın kendi otomatik şifreli ve yüz taramalı bir kameranız var. İçerisi eşyalı olduğu için dilerseniz videoya içeriden tekrardan başlayalım. Dışarıda çok fazla ses var. Kusura bakmayın. Evet, içeriden tekrardan hepinize merhaba. Bakın çok güzel bir antre alanımız var. Şimdi bu antre alanında anlatacağımız özellikler saymakla bitmez ama ilk başta şu zeminden başlamak istiyorum. Bakın ben Didim'de belki tonlarca müteahhite söyledim. Dedim abi bunu böyle yapsana, güzel olsana. Benim nezdimde tam anlamıyla istediğim de bu değildi ama şu görüntü çok güzel. Bakın bu dışarıdaki havuz suyunun devamıdır. Buradan devir daimle tekrardan içeriye gider. Çok güzel görünüyor bence. Hani farklı bir hava katıyor. Benim istediğim neydi? LED ışık olmayacak. İçerisi saydam olacak ve ben bu suyu göreceğim. Adeta burada suyun üstünde yürüyormuşsun gibi bir his olacaktı. Tabii herkesin zevki rengi tartışılır ama bu da çok güzel. En azından bir vizyon katılmış. Hemen sağ tarafta Audio marka akıllı ev sistemimiz var. Eve giriş, evden çıkış. Ekstra senaryolarla buraya kendinize özel modlar ekleyebilirsiniz kişiselden. Ve dünyanın her yerinden de telefonunuza indireceğiniz aplikasyonla kontrol edebilirsiniz. Yan tarafta bir bencimiz var. Hemen gözlüğümüzü falan bırakıp burada hazırlığınızı sonlandırıp çıkabilirsiniz, alabilirsiniz. Gayet güzel. Yan taraftaki banyo lavaboyu sana zahmet bir gösterir misin? Bu duvar desenleri falan da çok hoşuma gitti. Ben açayım sana.
Bakın burada içeride eşyalar var. Belli başlı şeyler var. Bunlar yapılacak. Bu arada ne söylemedim biliyor musunuz mu? Şimdi tam gösterdim burayı. Yavaş yavaş çıkalım. Şimdi çelik kapıyı girerken o yağmur suyu vardı ya hani şelale. O şelaleden siz etkilenmeyeceksiniz. Neden? Ön cephede anlattığım o cam korkulu keza buraya da yapacaklar. Ön tarafa yapacaklar. O şelale sizi etkilemeyecek. Gel salon alanından gireriz. Zemin kattaki alanı, odayı anlatırız sonra. Girelim. Bakın çok güzel bir salon alanı. Oldukça şık, oldukça güzel. Göze hitap eden beyaz, temiz renkler kullanılmış ve gayet de büyük. Bakın showroom bir villa ama satılık. Bu fiyata da bunlar dahil. Pazarlığımız var. TV'miz, beyaz eşyalar ne kullanılmış? Bu TV'sini çözelim. Philips. Philips kullanılmış. Kaliteli, gayet güzel. Buraya bir rafımız yapılmış. İki tane büyük koltuğumuz. Üçlü. Buraya bir tekli berjelimiz. Ortaya bir sehpa. Kamera mutfağı bir çeksene. Bakar mısınız? Mutfağı falan ne kadar güzel, ne kadar ferah. Burada Siemens marka. Yine beyaz eşyalar Philips'ten ziyade. Akıllı evyemiz. Döndük. Hanımların en sevdiği köşe. Airfry, kahve köşesi. Oldukça hoş. Hemen bir TV de buraya bırakılmış. Şimdi ayrı mutfak olsa bu TV çok güzel olurdu da. Hanımlar hep bu tarafa doğru çalışacağı için çok güzel bir düşünce. Arkaya dönmeyip buradan gündüz kuşağı programlarını takip edebilsin diye. Bunlar yanmıyor çünkü içindeki ampuller sizin zevkinize göre dizilecek. Gün ışığı ve beyaz. Ben bir önceki sattığım villada gün ışığı diye değiştirmiştik, beyaza çevirmiştik. Beğenmemişlerdi. O da önemli bir detay. Burada ne var? Bakın. Bu marangozun işçiliğinin kalitesinden belli oluyor. Bu alanda zebzelik, yani bizim eski deyimle zebzelik alanı gibi kullanabilirsiniz. Her şeyimizi gösterdik. Yanlış değilsem çok fazla da uzatmayacağım. Bakın rattan bahçe takımlarınıza buradan ulaşabiliyorsunuz. Sabah kahvaltınızı şu alanda yapmak gerçekten çok keyifli olacaktır. Hani bu villa benim bu Didim'de gezdiğim en iyilerinden bir tanesi. En iyilerinden bir tanesi. Bu arada Siemens'te tekrardan klima. Şimdi her tarafta da göremeyiz bak bu iç dizaynı. Tuğla dizaynını. Bunlar normalde boyadır. Ekstra kazdırırlar böyle tuğla desenine çevirirler ve çok zordur işçiliği bu arada. İşçiliği zordur. Evet bak bu arada gel. Şimdi belki anlamayanlar olacaktır. Şuradan bir göster. Bakın tam şu şelalenin alt kısmı şu yerdeki krem renginde olan seramikle, mermerle orada cam kaplanılacak. Buradaki odamız da çok güzel. Yere daha yakın böyle Asya kültürünü andıran güzel bir yatak tercih edilmiş. Burası şimdi ne olur? Bakın misafir odası. Banyo da var ya karşıda. Veya hastanız, yaşlınız ya da merdiven çıkmak istemeyen kişiler varsa burada yatıp direkt banyoda keyif sürebilirler. Eğer isterlerse çalışma odası olur. Kaldırın bunu komple. Tercihi size bırakıyorum. Burayı gösterdik. Burayı gösterdik. Şimdi gel böyle kamera. Şu merdiven altını sana zahmet. Senden ricam şuraya bir göster. Çok güzel olmuş bence.
Şimdi diğer villayı beğendiniz, atıyorum. Beğendiniz. Dediniz ki ya ben bu eşyaları da istiyorum. Bu kalitede olsun. Siemens olsun, Philips olsun. Beyaz eşya, mobilyamı belki değiştirebiliriz. İşte atıyorum işte daha bilindik. Bu da Yataş bu arada da. Daha bilindik bir şirketten olsun derseniz bu da mümkün. Bunu da size müteahhit firma ayarlar. Size zorluk çıkartmaz. Çok yapıcı bir firmadır. Hiçbir şekilde müşterisini, alıcısını üzmez. Lineer ledler ne kadar güzel değil mi? Şurada kaplatılmış. Bence çok hoş gözüküyor. Ama daha bir heybetli avize beklerdim burada. Şimdi böyle daha senin kısma kadar sarkan neredeyse çok güzel bir avize buraya yakışırdı. Senin bu arada arkan cam, jaluzi perdeler var orada. Şimdi kamera, hemen senden banyo lavaboyu göstermeni istiyorum. İçeriye derinlik katılmış güzel bir banyo lavabomuz. Kameranın hemen yanında çamaşır makinesiyle, onların markası da Siemens. Çamaşır makinesiyle kurutma makinesi var. Şimdi odaları şöyle güzelce göster. İçeri gir, güzelce göster. Benim çünkü çok fazla bir şey anlatmama gerek yok. Gardırobuna kadar kendini belli eden şık bir villa burası. Şimdi ben biliyorum burayı Instagram'a attığımda, bu arada Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul. Ben burayı Instagram'a attığımda yine ortalama 1 milyon üstünde izlenmesi olacak. Neden söylüyorum bunu? Ben izleyicimi biliyorum. Benim izleyicim bu tür villalara bayılıyor ve müşterilerim de çok hoşuna gidiyor. Efeler Mahallesi zaten herkesin çok sevdiği bir mahalle. Didim'in en revaçlı olan, en pahalı mahalleleri. Arsa metrekare birim fiyatları 25 binin üstüne çıkmış. Oldukça fazla. Burada bir balkonu gösterir misin? Sana zahmet. Şimdi 35 milyonu başka villalara vereceğini 33 milyonları, 30 milyonları balkonda gayet güzel. Bu villaya verebilirsin. Bu arada bakayım. Ya şimdi böyle bu evde mesela bu da çok şık olmuş ama bazen alıştığımız markalar mesela Linea Rossa gibi kaliteli markalar görmek istiyorum PVC'lerde ama burada yine kaliteli kullanılmış bu arada. Ama onlar daha böyle çerçevesi falan bu tür villalara çok daha güzel oluyor. Müteahhitin bir bildiği bir şey vardır. Zaten burada mimarla da çalışıldı. Yani burada da mimarla çalışıldı. Vinsa'da bugün günümüzün kalitesinde gayet iyidir. Şöyle bir de şuradan çeker misin? Gel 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 gel. Bakın çok güzel bir yatak odası daha. Yoruldum evi anlatırken. Ev çok güzel. Banyo lavabosu çok güzel. Bir de jacuzzi de olabilirmiş banyo lavaboda. Bir göster. Şimdi kamera da bana bakıyor. Şimdi biz olanı da söylemek zorundayız. Bizim istediğimiz, müşterinin istediği. Ben çünkü jacuzzi derken keyfi bir şey demiyorum. Benim müşterilerim geldiğinde bazen yorumlara yazıyor. Diyor ki ya hani böyle bir villada neden jacuzzi yok? Yazdıkları için ben söylüyorum bunu. Kendi keyfim değil. Bakın buradaki balkonu da göster kamera şu köşeden. Çıkmayacağım. Dışarısı çok rüzgarlı. Çok fazla ses çıksın istemiyorum. Yavaş yavaş salon alanına gideceğiz. Salon alanında videomuzu bitireceğiz. Gel böyle kamera.
Her şeyle dört dörtlük. Çok güzel bir ev. Yani 580 metrekare arsası olması çok güzel. Ne verir bu bize? 210-215 metrekare bir brüt kullanım alanı verir. Bu da çok kullanışlı. Çok güzel. Bak bir de antre boşluğunu şöyle çek. Gel bana doğru yavaş yavaş. Evin çoğu detaylarında lineer red kullanılmış. Bu da gayet güzel. Kat kalorifer altyapı tesisatımız var dedik. Bak salonda elektrikli şömine vardı, onu söylemedik. Gerçekten hoş bir villa. Çok şık. Yeni sahibini bekliyor. Fiyat 33 milyon Türk lirası, tekrarlıyorum. Yan taraftaki 430 metrekare arsa payına sahip iki villamız 30 milyon Türk lirası. Geri kalan 4 villamızın arsası 520-530 arasıyla 580 metrekare arasında değişiyor. En köşe bu. En büyüğü de bu. 4-580 metrekare arsası var. Yangın alarmı, duman dedektörü, hareket sensörü hepsi var. Hepsi de var. Gerçekten çok güzel. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ekstra olarak bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den de takip edebilirsiniz. Bir sonraki turda görüşmek üzere.